Arkadaşlar merhaba. Bugün çok satılan ürünler serisinde Etsy'nin mum kategorisinden bahsedeceğiz. Etsy'de mum satışı oldukça yüksek, yapımı kolay, küçük bir ürün olduğu için de kargosu çok fazla tutmuyor. O yüzden de kâr marjı da yeteri kadar var. Ev hanımlarının da rahatlıkla yapabileceği bir ürün. Hemen bakalım ürünümüze. Ürünümüz 19.65'e satılıyor. Bugün 20 görüntülenme almış. Biz böğürtlen vanilyayı seçtik. 9 oz yani 100 gram civarında bir boyutunu seçtik. Ve ürünün baktığımız zaman 5.99'da Amerika'ya kargo ücreti söz konusu. Şimdi ürünümüzü biz Türkiye'den Trendyol'dan bulduk. Trendyol'da 160 liraya bu ürün söz konusu. Yine dediğimiz gibi vanilya kokusu ve 9 oz yani 100 gram civarında 160 liraya bu ürünü elde edebiliyoruz. Fakat biz bu ürünü kendimiz evde yaptığımızı düşünürsek 100 lira civarında bu işlemi halledebiliriz. O da 3 dolar civarında bir paraya tekabül ediyor maliyet olarak. Gönderim maliyeti peki ne tutuyor? Bu ürünün kavanozu normalde 7, 7, 9 şeklinde ama birer santimde şeyi düşünürseniz, kutuyu düşünürseniz kutulamayı bu şekilde girerseniz, yani 8, 8, 10 şeklinde girerseniz 100 gramda ağırlığı var. Hesapla dediğimizde bize 8.46 gibi bir eko paket ürün maliyeti, kargo maliyeti çıkarıyor. Şurada bakın işte 3,5 inç olarak yükseklik vermiş. 2,75 inçte çap vermiş. Bu ürünün çapını ve yüksekliğini o şekilde girdik. Şimdi bir de ürünün maliyet hesabını, kar marj hesabını yapalım. 19.68 satış fiyatıydı. Bu bizim gelirimiz. 5.99 da yine aynı şekilde gelirimiz. Kargo gelirimiz. 3 dolar maliyetimiz var. Yine aynı şekilde 8.46 kargo maliyetimiz var. Genelde ürünün fiyatının %10'u kadar da biz şey koyuyoruz. Reklam maliyeti koyuyoruz. 2 dolarlık da reklam verdiğinizi düşünürsek bu ürün başına Etsy'de hesapla dediğimizde gördüğünüz üzere Etsy'nin kendi geliri burada 909 dolar olarak gözüküyor. Ama buradan Etsy kendi payını aldığında maliyeti çıktığımızda bize kalan kar marjı 252 lira gibi bir para yapıyor. Bu da kar marjı olarak %27.70'e tekabül ediyor. Biz genelde %30-35 arasında istiyoruz ama bu da fena bir kar marjı değil. Tavsiye edilir mi? Tabii ki tavsiye ederim. Neden diyeceksiniz? 252 lira kar ettiğiniz bu üründen şöyle baktığınız zaman Alura eklentisini çalıştırıyorum.
12 ay içerisinde son 12 ayda 20.927, neredeyse 21.000 tane satış gerçekleşmiş. Tüm zamanlarda ise 23.323 satış gerçekleşmiş. Şöyle satış gün sayısına baktığımda da 567 gündür ürün listelenmiş Etsy'de ve bu ciroları elde etmiş. Bunu ciroları elde etmiş ama bir de şeyine bakalım. Günlük kaç taneye tekabül edecek? 23.328 tane toplam satışı var. 567 gündür satışta. Günlük 41 tane satıyor. Şimdi 41 taneyi tabii biz Türkler çok rahat hemen hesapta karlılık hesabı yaparız ve satışta ne kadar para kazanacağımıza bakarız. 252'yi de yine aynı şekilde bu 41 ile çarparsanız bu satıcının günlük satışının 10.368 olduğunu görürsünüz. Bizim buradaki tavsiyemiz şu. Siz günde bir tane bu üründen satın. 251 lira kazanç elde edin. Baktığınız zaman 10 günde 2500, 30 günde ise 7500 lira sadece bu ürünün listelenmesinden ürün kazanırsınız. Bu listelenmelerin bu seviyelere gelmesi tabii ki gördüğünüz 550-600 gün, yani 1,5-2 yıldan bahsediyor. Sabırlı olursanız, inatla, inançla bu işi sürdürürseniz kesinlikle bu rakamlara ulaşırsınız. Bir üründen bu kadar elde ettiğinizi düşünün kazancı. Birçok üründen de kazançların toplamı sizleri çok rahatlıkla geçindirebilecek rakamlara ulaştırabilir. Bizden bugünlük bu kadar. Sağlıcakla kalın. Bizi takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açıp yorumda bulunmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.